Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu an gördüğünüz kadro Beşiktaş'ın kadrosu. Şimdi Kankalar Oyunda diye bir kanal var arkadaşlar. Onu da ziyaret edin. Benim arkadaşım oluyor. O dedi ki yorumları yazdık. FIFA 15 videolarında rating çok ama kimyayı arttır dedi. Kimya 83 olabilir, kimya 83. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Beşiktaş'ın kadrosunu yaptım. Sadece Adriano geldiği için Adriano ve Gökhan Gönül geldiği için Gökhan Gönül'ü koydum. Mario Gomez gitti. Sosa gitmedi. Sosa'nın daha belli değil. Forvet bulamadığım için, Cenk Tosun'u iyi bulamadığım için 87'lik bir Mario Gomez aldım. 260 bin liraya aldım. Sosa'yı da Sosa gitmek üzere ama daha gitmedi yani. 160 bin liraya almışım. Ben en çok Oğuzhan Özyakup'u seviyorum. 135 bin lira. Atiba Hutchinson West Ham'a gitmek üzereydi. Gitmedi. Quaresma kaldı. Zaten Quaresma ta Porto'dan buraya geldi Beşiktaş için. Marcelo, Rodolfo. Rodolfo gitti mi tam hatırlamıyorum, o yüzden onu da koymak istedim. Ve kalede Tolga Zengin. Gördüğünüz üzere Olcay Şahan. Olcay Şahan'ın en güçlü hali bu. Sağ kanat hiç bulamadım yani. Şimdi bir şey yapacağım ve sonra Galatasaray'la oynayacağız arkadaşlar. Galatasaray'la yarı pro'da oynayacağız. Hemen 96'lık kaleciyi alayım. Sadece bu kaldı, bu satılmamış. İyice gidim. Tamam. Bony karşı. İşte gidiyor Bony. Üzüldüğümüz bir haber daha var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şuradan. Beşiktaş için de üzücü bir haber oldu. Bildiğiniz gibi Beşiktaş'ta bu Bony kadroya gelecekti. Söylentiler vardı Beşiktaş'a. Bir de Remy. Onların ta Beşiktaş İngiltere'ye gitti. Onlar gelmediği için üzüldük bayağı bir. Beşiktaşlılar olarak üzüldük. Ama Burak Yılmaz da gelebilir. Bence Mario Gomez'in açığını hiç kimse kapatamaz. Diyerek hemen Galatasaray'la oynayalım. Çabuk maç yapalım. Galatasaray'ı yeneceğiz bu sefer. Derbi maçı yapacağız. Derbi maçı. Ya da şey yapalım ya. Fenerbahçe ile yapalım, evet. Şu an yok abi, Galatasaray'la yapıp geçelim işte. Süper Lig.
Süper Lig'i böyle kolayca bulalım. Tüm Beşiktaşlar olarak. Galatasaray. İşte Galatasaray ve Beşiktaş iyice iyi bir derbi olacak. Kadrom bu, bir şeyi bakalım. Tüketebilir. Kondisyonda kalın. Yani tek üzüldüğüm nokta Quaresma yani. Quaresma bence çok güçlü bir oyuncu. Ama onu mesela böyle mavi yapmamışlar. Neden hiç anlamadım. Şu andaki hepsi zaten 96, 96, 96 diye gidiyor. Sadece 70 Tolga Zengin. O da kaleci olabilir yani. Ama benim en üzüldüğüm olay Quaresma. Yani şu an bu takımdaki en iyi kim oynuyor derseniz bence Quaresma amatör şu an, düzeltelim. Özelleştir tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan yarı pro yapalım hemen. Ve burada yaptığımız 5. bölüm ama 3. maç. 3. maçımızı yapıyoruz. Ve Galatasaray Beşiktaş derbisi başlıyor arkadaşlar. Yarı pro'da oynadığımız için biraz zor olacak gibi geliyor bize. Hemen oyunu başlıyorum. Bütün Beşiktaşlılar için oynamaya çalışacağım. Şu an bu telefonun kılıfını kaybettim. Evet, direkt top bizden başlıyor. Mario Gomez'le başladık hadi. Mario Gomez gidiyor. Mario Gomez sıyrıl. Oha. Chedjou mu? Biraz kötü aldı. Oğuzhan Özyakup presi başarılı. Chedjou geri aldı topu. Evet, foul yaptık şu an. Chedjou kullanıyor. Chedjou bayağı bir ileri attı topu. Adriano. Yeni transfer Adriano. Ve Gomez topla buluştu Gomez. Gomez süratli gidiyor. Gomez süratli gidiyor. Gomez hızlı gidiyor. Şu anda Gomez önü bomboş. Gomez! Beşiktaş! Beşiktaş Gomez'de var havada. Gerçekten inanamadım zan. Top havadan aşırtma vursaydın goldü o. Gerçekten beklemedim. Zan Sosa aldı evet. Sosa'dan bir depar. Sosa ah be. Güzel depar atamadım. Galatasaraylılar hızlıca başladı şu an. Evet. Oğuzhan Özel olmadı. Gomez. Gomez aldı. Evet, Gomez aldı topu. Gomez içeri baktı. Gomez. Gomez çevirdi. Gomez hayır hadi. Ve penaltı inanılmaz. İşte penaltı. Penaltı vuruşu geliyor. Gomez 90'a. Gomez 1-0. İşte Beşiktaş, işte Gomez. Gomez gitti ama ben de onu hala daha çok seviyorum.
İşte Gomez. Evet, 1-0 başladık Galatasaray'da. Yarı prodayız. Zaten de Galatasaray bir atak bile yapamadı. Hemen bir atak hadi açılsın. Evet, Mario Gomez aldı. Mario Gomez'den depar. Mario Gomez. Veremedi düzgün bir pas. Sosa. Sosa. Marcelo. Marcelo 60 bin lira ne aldığımı da göstereceğim arkadaşlar. Olcay Şan. Olcay Şan. Güzel bir top Gomez'e. Mario Gomez. Mario Gomez bitirecek mi şimdi? Mario Gomez. Mario Gomez almadı. Topu da götüremedi Mario Gomez. Kadroyu değiştirecek misiniz diyorsunuz? Hayır, hiç değiştirmeyeceğim. Ve ne oldu arkadaşlar bilmiyorum. Ama kullanıyoruz. Atiba'yı verdik. Atiba. Quaresma. Quaresma. Quaresma geçti. Quaresma. Quaresma çeviriyor ortaya. Mario Gomez dokunamıyor. Mario Gomez Sosa aldı, evet. Sosa. Sosa düzgün bir vuruş. Kaleye düzgün gitti top. Galatasaraylılar olarak üzülüyorum. Atak bile yapamıyor şu an. Şu an bir atak olmadı. Atiba. Atiba. Atiba gördü orada. Olcay gördü. Olcay atamıyor. İlk yarı 1-0 tamamlanıyor. Beşiktaşlı işte Yasin Öztekin de şu ana kadarki en iyi oynayanlardan arasında Galatasaray'ın. Kaleci Tolga Zengin. At Yok abi bırak. Ver işte. O Sosa da top. Sosa. Sosa depar atıyor. Sosa, evet Sosa. Teşe gitmeseydi Sosa gitti ama. Mario Gomez'e gelmiyor top ama Mario Gomez pres devam. Quaresma. Evet Sosa. Sosa depar atıyor. Sosa depar atıyor. Sosa depar. Sosa depar. Mario Gomez'i gördü ama offside. Offside. Mario Gomez offside yakalandı. Şu an Hakan Balta'yı bir tane daha gol atmak istiyoruz. Mario Gomez'e. Mario Gomez'e bir tane daha gol atmak istiyoruz. Ve hayır. Evet. Güzel bir... Uf be, kim vurdu? Sneijder mi vurdu? Sneijder efsane vurdu gerçekten. Bence maçın en iyi pozisyonuydu. Of of of. Sneijder gerçekten güzel vurdu. Tolga Zengin bakı kaldı adeta. Şu an gidiyoruz. Evet, Quaresma var orada herhalde. Evet, Quaresma. Quaresma. Quaresma depar atıyor. Quaresma. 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 Mario Gomez pas istiyor. Quaresma iyice girdi içeri. Quaresma. Quaresma çevirdi. Ah be. Biraz daha iyi çevirebilirdim. Daha önceden yapsaydım. Çok beklettim.
Ve evet, alamadık şu an Podolski'de. Podolski'de top. Bence Galatasaray'a güzel bir forvet lazım. Şu an Beşiktaş'a lazım. Hayır, evet Özyakup burada iyice girdi. Atiba açılsın. Atiba gidiyor. Atiba gidiyor. Atiba. Atiba. Hadi Atiba. Atiba. Atiba gol mü geliyor? Atiba. Atiba tek tek gidiyor. Atiba. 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 Atiba açılsın. Açılsın Atiba. Muhteşem bir gol. Yanında yeni transfer Adriano var. Beklediğimiz gol Atiba'dan. Depara, muhteşem bir depar attı şu an. İki oyuncudan sıyrıldı. Üç oyuncudan. Ve dördüncü de kaleye vurdu ve gol girdi. 2-0 şu an Mario Gomez ve Atiba. Atiba güzel aldı yine. Atiba güzel aldı. Atiba gidiyor. Ah be. Atiba taşıyamadı topu. Hemen orada evet Galatasaray bastı Sarıoğlu. Sabri. Burak Yılmaz gitmiş tamam. Hemen alıyor Atiba'yla. Atiba. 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 Sosa. Sosa Mario Gomez. Mario Gomez. Geçemedi Atiba. Atiba uzaktan vuruş. Başarısız. 89. dakikaya geldik. Ve Gökhan Gönül vurmadan maç bitiyor işte. Maç bitti arkadaşlar. Bu maçı da böyle bitirelim bu video. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bayın.